Bunu görmeyecek kadar körsünüz işte.
Bak dinle. Bak dinle bak dinle.
Ne rahatsın hemşerim?
Kırış, kırtasiyeye gidiyorsunuz.
Ukrayna, Ukrayna sana niye gelsin? Sana buğday satıyor ya savaş halinde.
Kraliçe öldü diye ona... Ya abi dur, dur yalan konuşma.
Polis geldi.
Yalan konuşma.
Kendi bilgisinden açtır. Çalışmamıştır. Bak çalışmamıştır diyorum hala çalışmamıştır. Yine de çalışmaz. İş ver vallahi de çalışmaz, billahi de çalışmaz. Şu anda Türkiye'nin adama ihtiyacı var. Şu anda adama ihtiyacı var. Bak organize sanayideyim ben. Ben sanayiciyim. Bak işçi bulamıyoruz. Bu Afganlar, bu Suriyeliler olmasa vatandaş var ya vallahi de billahi de Türkiye'de çalışacak adam bulamaz. İstersen ne derlerse desinler. Buradaki adamlar hepsini dinlediğini ben dinliyorum sabah beri. Hep yanlış konuşuyorlar abi. Kolay gelsin.
Ben 34 34 yaşında ben ev sahibi oldum. 34 yaşında. Bileğimin gücü şu anda 57 yaşındayım. Bak 34 yaşındayken ev sahibi oldum. Abi zamanda kazanıp da eğer parayı aldığını yersen hiçbir yere gidemezsin. Yani zamanda sıkıntıyı çekeceksin ama ilerini düşüneceksin. İleriyi düşüneceksin yani. Evini de alacak, şeyini de alacak. Şimdi adam örneğin 70 yaşına gelmiş kirada oturuyor.
Şimdi almak kolay mı abi?
Ya şu anda alamazsın ama zamanında taksiti maksiti alıyorduk. Şu anda evlerde düşüyor, fiyatlarda düşüyor. Bu dünya krizi var ya, ya bir Türkiye'de değil. Dünyada var ya. Ya düşüyor tabii ya.
Nasıl düşüyor abi?
Ya toku yazılıyor, yazıldı.
Ya yazıldı, yazıldım.
İnşallah çıkar kardeşim.
Ka kaç, kaçıncı yazılışım hiç çıkmadı.
Kardeşim inşallah çıkar.
İnşallah çıksın. Temennimiz o.
İnşallah çıkar.
Dinleyelim bir de bu abimizi dinleyelim. Siz çok konuştunuz.
Evet.
Ben bir ya- yani iş buldum.
Evet.
Şimdi var ya ben var söveceğim de sövmüyorum.
Çok canlı yani.
Suriyeli'nden Suriyeliler bana var ya yani Konya'nın esnafı diyor ki ben diyor Suriyeli'ye diyor 1300 lira veriyorum. Ulan dedim ben dedim Suriyeli miyim ben dedim.
Bak.
Sana ne kadar verdi abi?
Yani şakalar dedim. Bana a- aynı parayı verdi.
Niye abi?
İşte yani benim diyor yani işimi yapsın diyor. Tamam mı?
Sana da 1300 lira verdi öyle mi?
He 1300 lira.
Git kardeşim hakkını ara. Eğer çalış orada e, bel, dil.
Hangi kim var abi kim bak öyle? 70 yaşında diyor, adam diyor ev sahibi olmaz.
Abi. Kardeşim.
Abi sen yani hangi devirde yaşıyorsun? Bana göster yani.
Hangi devirde yaşıyorsun? 100. yıl devrinde yaşıyorsun. Kaçıncı yaşıyorsun?
Üçüncü yıla geçeceğiz.
Yüzüne getir geçtik.
Geç, geçtik yani.
Geçeceğiz.
E, e, şimdi hadi kazanmadıysan yani yapmadıysan yani ya Suriye'nin kardeşim sen,
Dayım tamam Suriyeli'nin ne işi var burada? Adam bak esnaf diyor ki ben diyor Suriyeli çalıştırırım diyor.
ya bak ben, ben, de, ben de biliyorum esnafın yani Suriye yani para vermiyor diye bir kadı yok.
Ben Suriyeli çalıştırırım diyor.
Ben de çalıştım.
E Suriyelilere boyuna para daha diyor.
Şu anda aynı parayı veriyor ya asker ya kaç para veriyor ya kaç para veriyor Allah'ını bir gösterin.
Devlet boyuna para daha diyor. Ulan sen olur mu ya senin benim ha- e, hakkımı ver.
200 lira 300 lira bu İller Bankası'ndan yani Dünya Bankası'ndan gelip para ya.
Niye vergi ver, vermiyor? Niye vergi vermiyor Suriyeli dayı?
Ya vergi vermiyordur kardeşim. Bizim Avrupa'dakiler vergi veriyor mu?
Niye vermesin abi?
Bak bak Yunanistan diyor ki bak bak Yunanistan gavur bak ilin gavuru diyor bak.
Almanya
O bak dinle bak dinle.
Şimdi ben, ben, ben sana bir şey... ben- Evet, değil mi?
Bir dakika lafımı kesme. Ya bak Yunanistan diyor ki benim diyor senin diyor Suriyeli'nin diyor, diyor işim olmaz. O adama Adam haklı.
Ben sana tek... Ben sana tek kelime ben sana tek kelime konuşacağım.
O adamı he.
Konuşayım bir. Şimdi bizim bak dinle bak. Bir dinle.
Vergi vermiyor abi.
Ya sen beni bir dinle bir saniye.
Ben cihara açıyorum tamam vergi tamam ben veririm vergi. Türkiye Cumhuriyeti'nde ben veririm vergi.
Ya sen beni bir dinle. Şimdi bak. AK Parti herkes kötülüyor.
Boş konuşma dayı.
Dinle bak. AK
AK Parti girme.
Abi AK Parti'ye girme. O da CHP'ye girer.
Yo de- de- yani de, ta- şu şekilde söyleyeceğim bak.
Girme. Yani ekonomi devri.
Yayınlamam. Baştan söyleyeyim sana.
Şimdi
Ekonomi devri. Tayyip Erdoğan falan sokma.
Aynen ben yayınlamam.
dinle bak.
Girme.
Şimdi millet e, ekonomi.
Şu anda dünya dünya bizim Türkiye istiyor mu istemiyor. Niye istemiyor? Türkiye ileriye gittiği için istemiyor. Bak Türkiye ileriye gittiği için istemiyor. Evde silahımız yoktu. Evde silahımız yoktu. Şimdi tankımız da var, topumuz da var. Dünyaya kafa tutuyoruz ya. Bu kadar basit yani.
Dayı bak. Bu var ya Türkiye var, Cumhuriyeti var ya. Kimin bak dayı bak bir dakika.
Önce de neyimiz vardı abi? Evet.
Türk önceden var ya, Atatürk vardı Atatürk. Önce bak.
Ya Atatürk'e saygı duyuyoruz tamam evet.
Bak. Yani Çanakkale'de tamam y- e, y- e, yani yatan kişilerin onların biz e, duasından duruyoruz ayakta.
Abicim tamam ben onu...
Orman var mıydı silah dayı?
Ya silah yoktu, yiyecek ekmeğimiz yoktu o zaman.
Atatürk vardı.
Ya yiyecek ekmeğimiz yoktu ya. Adamlar hoşaf, hoşafla askerlik yaptı ya.
Ya tamam.
Hoşafla yapıyordu. Şimdi askeriye yani üç öğün et yiyor ya.
Dayı şimdi Suriyeli bekliyor biz. Biz biz Suriyeli bekliyoruz.
Yani e, onu soktu da ondan söylüyorum ya.
Biz var ya Suriyeli besliyoruz ya. Bizim sırtım, senin sırtından geçiniyor ya. Bak Konya'nın var ya esnafı diyor ki bak. Bak bak Konya'nın esnafı diyor ki bak çakal herif diyor bak.
Ben sana ben sana bir
Bir dakika abi bak. Konya'nın var ya esnafı diyor ki bak Konya'nın esnafı ben diyor Suriyeli'ye diyor beni 300 lira veriyorum diyor.
dinle bak.
Nerede adalet abi?
Şimdi, şimdi sen dedin değil mi?
He, ben emekliyim abi.
Emekli, emekliysen gene çalışma.
Ben emekliyim ben.
Ben sana iş, telefon açayım. Beş buçuk lira maaşla işe başladım hemen. Kabul edin mi? Beş buçuk lira maaş.
Ulan abi bak adam diyor ki sen anlamıyorsun.
Asgari ücret yeter mi Türkiye'de abi?
Abi şu- yetmez ama şu anda yani ortalıkta bir pahalılık var. Yani dünyada var yani bu kriz. Bir Türkiye'de değil yani. Bir Türkiye'de mutlaka yetmez. Abi ek iş yapacaksın ya. Ek iş yapacaksın abi. E bir zamanda az önceki dediğim mevzuda ev Abi 8 saat çalışıyorsun, e, 12 saat mesai yapacaksın ya.
Nasıl yapacağım dayı?
Bu kadar bir şey yani.
Bunu yani vücut yanı kaldırır mı?
Kaldır niye kaldırın? Ben 3 dönem çalıştım ya ben yani.
Sana soruyor ek iş ne yapabilirim diyor.
Ek iş ne yapacak adam?
Ek, ekşi ne yapacaksın dayı?
Ek iş ne yapacak?
Abi abi boyasın.
Ayakkabı mı boyayacak?
Ayıp bir şey mi ya?
Ay ne? Ya Hani hadi ben hani
Nasıl? Ya adam boyayanlar var işte görmüyor musunuz adamlar? Günlük üç, 400 lira 500 lira yövme alıyor abi.
kaça boyuyor? Nerede alıyor da konuşuyorsun ya?
Günlük
Abi alım gücünüz nasıl?
ne yaptın ya? Bırakın Allah aşkına ya.
Zayıf abi zayıf.
Ekonomi nasıl?
Dayı var ya senin var ya sağlığın yerinde değil.
İyi mi sence?
Şu an
Ne benim sağ sağlam
şu anda iyi değil abim ekonomi bozuk.
Abi bak şimdi bak Suriyeli var ya bak ben ben var ikinci o- evet, organizeye gittim abi.
E, bak sen dedin ki az önce bana dinle dinle boş ver Suriyeli'yi. Bana 1300 lira para
Bana iş iş bana 1300 lira maaş veriyor.
sana 1300 lira maaş veriyorsa ben de telefon açacağım. Sana 5,5 lira maaşla işe başlatacağım diyorum.
Yeter mi abi 5,5 lira Türkiye'de?
Yeter abi ne olacak?
Emekli diyor, emekli maaşı varmış.
Ev kirası da varmış.
Ne kadar emekli maaşı?
Kaç para abi? 1 lira, bir buçuk.
Benim Ankara hava lojmanlar hava lojmanlarda Araplarda üç buçuk dört lira ya.
Abi sarayda oturacağına normal evde otur. Abi orada oturacağına gel uzun Almanlarda otur.
Kardeş bak ben sana bir örnek vereceğim.
Uzun Almanlarda otur.
Bak ben sana bir örnek vereceğim.
Dört lira.
Kaddafi Dur abi bir dakika abi.
Abi Gaddafi'ye girsen
Gaddafi abi bir dakika bir dakika örnekleme yaparsan da ben de
Orada da var mı? Yok.
Hayır.
örnekleme yaparım.
Ör, ben örneklemiyorum.
İşine gelmiyor değil mi?
Ben örneklemiyorum.
Kiralık evi, kiralık evi.
Niye bağırıyorsun?
İşine gelmiyor. Bak Gaddafi
Kiralık evi.
Abi cevap ver.
evlenecek gençlere para veriyordu. İş yeri kuruyordu.
Var tabi.
Kirasını, yakıtını veriyordu.
Orada köylere mahallelere var ucuz ama bura pahalı olur.
Diktatör dediler, yıktılar. Niye? Amerika'nın isteklerini yerine getirmediği için.
Sen çek azap mikrofonu.
Ha bu işine gelmeyenler konuşturmaz.
Tamam abi sana alım gücünü soracağım. Ekonomi nasıl sence? Bak bunu konuş.
Bak kardeşim. Şimdi pandemiden bu yana e, bütün dünyada ekonomi kötü.
Tamam bak saygı duyuyor.
Kimseye iyi demiyor. Bizde de pahalılık var. Pandeminin ilk bir buçuk senesine kadar Türkiye'de bir sorun var mıydı? Pandemiden sonra ne zaman ki Ukrayna Savaşı başladı, yağdı, tahıldı, şuydu, buydu kesilmeye başladı. Fiyatlar üçe battı, başladı. Bizde ne oldu? Kara borsacılar da devreye girdi. Kara borsacılar devreye girdi bizde. Depolara malları attılar. 5 liralık malı bize 50 liraya yedirdiler. Bunları söylemiyorsunuz. Şimdi bütün dünyada tahıl şeyini bir Erdoğan'a bağlamış. Erdoğan da tahıl şeyini kurtarırsa Avrupalılar bayram edecek. Bak Avrupa'ya adam diyor ki akşam saat 7'den sonra sokak lambalarını söndürüyorum.
Abi bir şey sorabilir miyim?
İşine gelmezse diyor ya çıkma sokağa diyor.
Suriyeliler niye getirdi hepsini?
Abi bir dakika soru vereceğim.
He?
Abi cevap verin.
Suriyeliler niye doldurdu?
Peki senin ülkene gelen Ukraynalılara niye ses çıkmıyorsun?
Abi cevap.
Senin ülkendeki Ukraynalılara niye ses-
Gel abi bu tarafa.
Neyi sayacağız?
sesin çıkmıyor?
Neyi?
Ukraynalılara, Ruslara, Abaza bilmem neler onlara niye sesin çıkmıyor?
He ne olmuş Ukraynalı? Hani kim gelmiş şimdi dedi.
Ya daha gelmedi ki onlar.
Hani kim gelmiş?
Onlar daha gelmedi.
500 bin tane ülkende Ukraynalı var.
Yok ya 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 boş konuşuyorsun.
Ha tabii işine gelmiyor.
Olmaz.
İşine gelmiyor.
Doldurdu içeriye hepsini.
İşine gelmiyor.
Bak içeriye hep.
Ukraynalıları niye görmüyorsun? Bak kraliçe öldü ona taziyeye gidiyorsun.
Ya Ukrayna, Ukrayna sana niye gelsin? Sana buğday satıyor ya savaş halinde.
Kardeşim bak. Kraliçe öldü diye ona taziyeye gidiyorsun. Taziye.
Kim kim gidiyor?
Abdullah Gül'den başta.
E gitsin ne yapalım yani?
Ha, ha bak işine geldiği zaman öyle diyorsun.
E, sen memleketin haline bir bak.
O adam parası var pulu var.
Sen görün belli değil mi memleketin hali?
Para, parası değil kardeşim.
O adam parası var pulu var. Ulan abi bak.
İngiliz ajanı o adam. Bunu
Yani rahat mısın
Bak dinle.
görmeyecek kadar körsün işte.
arkadaş sen ya?
Bak dinle bak dinle.
Ne rahatsın hemşerim?
Kraliçe, kraliçe
Bak dinle.
Ekin ekemiyoruz,
öldü mü var Amerika?
Bir dakika bak.
gübre, mazot kardeşim yok bitti.
Bak sakin olun bak.
Çiftçilik de bitti. Yapamıyoruz kardeş.
Nerede? Nerede bitti? Nerede bitti bana göster bak.
Çiftçilik de bitti.
Nerede bitti?
Kaç lira gübre biliyor musun sen?
Hı? Ya bırak gübreyi nerede bitti bana göster.
Ya güprenin bu.
Nasıl nerede bitti?
Git bak bakayım ekilmeyen yer var mı Türkiye'de?
Ya bırak sen ben
Abi
Konyalı, Konya'nın buğday, Konya, Konya'nın buğday lokantası biliyor musun?
çiftçiyim ya. Konyalıyım ben çiftçiyim. Sen boş boş konuşuyorsun.
dört çeker motoru var.
Adamın ben bir değil iki tane, üç
Kardeşim çiftçi kan ağlıyor.
Abi bir cevap vermesini sevinirim.
tane bir evde çiftçi.
Savaşsız
Bu var.
Sen abi, abi rica
Tamam tamam.
Bir taşın
ediyorum. Bak rica ediyorum.
Buyur. Buyur abi.
Üç tane traktör var.
Bağırıyorlar.
Bu millet
Üç tane traktör var.
Çiftçi kan ağlıyor kardeşim çiftçi kan ağlıyor. İdare eden tek millettir.
Dayıcım.
Amerika'sı da ondan emir alır. İsrail'i de ondan emir alır.
Aynen abim.
Tamam mı abi?
He.
Fazla çekme dur.
İs- İngiltere oyunun başlangıcıdır.
Aynen abi. Hiç yokmuş gibi.
Tamam.
Hiç yokmuş gibi.
Kaç tane kaç tane devlet var ona bağlı? 35 tane devlet var.
Aynen abim.
İngiltere Fransa'ya kaç devlet
He. Türkiye'de bak.
Abi bir şey rica
bağlı abi?
Türkiye Kurtuluş Savaşı'nda.
edebilir miyim sen?
34 tane devlet bağlı abi.
Kardeş bir dakika.
Yıllık geliri
Türkiye Kurtuluş Savaşı'nda
Heh.
Frans Fransa'nın yıllık geliri kaç para?
kimlere karşı savaştı? İngiliz'e karşı savaştı.
Evet. 34 milyar dolar.
Fransız'a karşı savaştı.
Cevap verme. Kurban olayım.
İtalyan'a karşı
Bak
Unutmayacaksın.
savaştı.
uzamasın abi. Keseceğim çünkü.
Kurtuluş Savaşı'nı yaptıktan sonra bir tanemizi İngiliz'i kötüledik mi?
Unutmayacaksınız. Ah
Tamam.
Hani 450 ton mu altının var orada.
kötüleme.
Al sıkıysa git al.
Abi haklısın.
Aldık, aldık. O geldi.
Abi.
Şimdi
Abi.
İngiltere'den. Hadi
O geldi.
Abi söyle de bir
sıkıysa iste.
O altın geldi.
bağırmasın.
beni bir dinle, beni bir dinle.
O geldi o.
Abi bağırma. Bak bağırma.
Bak bak Sayın abi.
Polis
Bak bak ben
O geldi.
geliyor o zaman.
sana bir şey
Bağırma.
Tamam.
ben sana bir şey söyleyeyim.
Sesin oraya gidiyorsa bak mikrofon sende.
Ama tamam.
Bak bak.
Bağırma. Tamam.
Hadi istesene.
Çek, çekiyor mu?
Bak ya bağırıyorsun abi.
450 ton. Yok yok.
Bak bak ben sana, ben sana bir örnek vereyim.
Benim sesim bariton ya ondan
Tamam
Abi
dolayı.
Ben,
abi o zaman biraz
bak.
bak bak.
dinle.
Ben sana bir şey diyeceğim.
Dinle. Bak.
Ha dinle bak biraz da bu adam konuşsun.
Ecevit zamanına bak.
He. He.
Ha Ecevit'e de girdik.
Ecevit bak.
Dur dur gelsin dur.
Allah rahmet eylesin bak.
Dur gelsin. Çok iyi oldu. Dur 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 gelsin dur.
Dur dur dur.
Ecevit zamanında halkın biri ne yaptı
Şah Osmanlı'ya gitmeyiz inşallah.
He ne
söyleyeyim mi?
Gitme yok inşallah.
yaptı?
Adam ne yaptı söyleyeyim mi?
Ne yaptı?
Attı. E, vatandaşın biri.
Yazar kası.
Ben de o ben de onu seyrettim bak Allah'ım şahit. Yani peygamberim şahit. Allah'ım kim kim hayırlısa bu- başa o gelsin. Ona Allah he.
Peki ben sana bir soru sorayım kardeşim.
Abi biz abi abi bak hele biz var ya biz var ya biz var ya Ecevit'e
22 banka kimin zamanında battı? He? 22 banka kimin zamanında battı bir gecede?
Bilmiyorum.
Ecevit'in zamanında batmadı mı?
Mecevit'e birine karşı değiliz.
Abi bir, ben bak
Biz
Senin şimdiki faili
dinle.
Ecevit'e birine karşı değiliz.
o Fatih Öztürk'ün o zamanın ekonomiden sorumlu bakan değil miydi?
Abi ekonomi konuşuyor. Anladın.
Banka. E abi dur, dur yalan konuşma.
Abi bak polis geliyor.
Yalan konuşma.
Her tarafı sat.
Ecevit kim? Ben bak şimdi sana 450 tane kurumu Ecevit zamanında, Demirel zamanında satıldığını gösteririm şimdi.
Azat kapat. Dur öyle. Azat.
Bak hele şimdi
Abi mikrofon yok.